DaFuqBoom'un arkadaşının şarkısı. Kameraman, kameraman, kameraman. Bizim işimiz kameraman. Kameraman, kameraman. Bizim işimiz kameraman. Skibidi tuvalet yalan. Saat kameralar burada. Sizin kaçmanız gerek. Skibidi tuvaletler. Skibidi tuvalet. Kaçın hemen. Skibidi tuvalet. Kaçın hemen. DaFuqBoom'un arkadaşı burada. Zamanlı durdurma gücü burada. Kaçın hemen. Skibidi tuvalet kaçın. G-Man ne demek? Biz buradayız. G-Man ne demek? Biz buradayız. Üfürsem ölür. G-Man ne demek? Üfürsem ölür. G-Man ne demek? G-Man ne demek? G-Man ne demek? DaFuqBoom burada. DaFuqBoom burada. Arkadaşı burada. DaFuqBoom'un arkadaşı Dafuk burada. Dafuk. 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 DaFuqBoom. DaFuqBoom. Her zaman beraber. DaFuqBoom. DaFuqBoom. Her zaman beraber. Kaçış olmaz. Biz buradayız. Kameramanlardan kaçan kendi adam demesin. Dafuk. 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 DaFuqBoom'un arkadaşı burada. Zaman durdurur. Hemen saldırır. DaFuqBoom. DaFuqBoom. DaFuqBoom ile saldırır. Kameraman ne demek? Kameraman ne demek? Burada saat kameraman. DaFuqBoom. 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 Dafuk burada. Dafuk burada. Dafuk burada. Dafuk burada.